Yeni bir videoma hoş geldiniz. Annemi almaya gidiyorum. Annemi bugün e, Aldi'ye alışverişe götüreceğim. Kahvaltıdan önce babam kalkmadan biz bir gidip e, gelelim dedik. Ben de çoktandır Aldi'ye gitmiyorum. Bakalım Aldi'de neler varmış, neler yokmuş. Ay Allah'ım, trafik. Geç geç yer var. Hemen bir salatalık alalım. Alsam mı almasam mı? bir yirmi dokuz. Aman normal marul alayım. Bunlar ne kadarmış? Heidelbeeren bir kırk dokuz. Şundan mileyim alayım bir tane. Semil aldım burada çeşit çeşit. Tatlı aldım. Vollkorn ekmeği. Bu ekmekten. Valla anamı getirdim ben alışverişe de. Ben kendim daha çok alıyorum. Çikolatanın cheesecake'i çıkmış. Oo, Toblerone de var. Bakın. iki yirmi dokuz. Ne? Allah, kızın kafasına düşürüyordum. Şöyle bakalım buralara da. Ne diyorlar? Schlafsack, hani uyku tulumu. Uyku tulumu mu? Hani bunlardan. Neymiş? Çanta. Şöyle baka baka gidelim. Havlular gelmiş. Banyo takımları. Ya. Şöyle gel. Neymiş bu? Hochbeet. Aa şey. Dışarıya saksı. Ay bana toprak lazım aslında da. Topraklar da çok büyük ya. Aa, buraya gelmişken ne yapsam, buradan çamaşır ilacı alsam mı almasam mı? Şöyle bir bakayım buranınkiler nasıl. bir kırk beş. Perwoll. Neymiş? Vollwaschmittel. Burada beş doksan dokuz. Ne kadar? kırk sekiz diye. Ben hep şeyden alıyorum ya. Norma'dan aldığım için. Annem alışverişlerine baksın, ben de şuraya böyle bir çekim yapayım. Aa, bu pantolonlar da güzel oluyor. dokuz euro. dokuz. Kim? Rengi istediğim gibi değil. Ben şöyle bir bakayım neler varmış.
Şu çarşaflar da güzelmiş. Muselin. Muselin. Ne kadarmış? Abo otuz beş euro. Uf. Of, bu neymiş? Sand und Wasserspielzeugkoffer. Hem kum için hem su için. Su yok. Kum. Aman Altay'ın var benim evde. Onlarla oynasın bu senede. Zaten büyüyor. Böyle şeylere fazla şey kalmıyor. Top. Abo. Altay olsaydı alırdık yine. Burada neler var? Aa, şu takım da güzelmiş. Aa, sport leggings ne kadarmış? on euro. Şuna bir bakalım. Bu da on euro. on üç euro. Üstü on üç euro, altı on euro. Neyse, bu da var bende. Gerek yok. Bu da sport, sport top. Toplar on euro. Bu da güzele benziyor. Arkadan bağlamalı. Neyse, evdekilerle idare edeyim. Bunlar da bebek için. Bu neymiş? Banyo için mi bu? İçinde oyuncağı da var. iki yirmi dokuz. Vallahi anacığım gitti. Ben buraları çekim yapana kadar benim anam kayboldu. Ben şuradan su alacağım. Ee, benim su Gerolsteiner olmasına gerek yok. Normal su alsam olur. Ama su yok. Ana sular nerede? Medium. Ha bu. Aynen. Şundan alalım bir tane. bir doksan dokuza düşmüş arkadaşlar. üç doksan dokuz arıyorum. Bir tane buraya, bunu bulabildim. Vallahi karıştıracağım şimdi burayı ben. Şöyle altına üstüne bakacağım çıkıp buraya. Dört tane aldım. Evde bulunsun. Yarı fiyatını arkadaşlar. Videomu devam etmem lazım baba. Tamam. <laughs> Şey, kahvaltı yapacağız burada. Bu nasıl ekmek? Ben bunu anlayamadım. Ne bu anne? Bildiğim pide gibi bir şey ya. Aldi'den aldım. Deneyelim diye. Evet. Burada bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonra devam. Sanki içi yağlanmış gibi. Böyle katmer gibi tadı var bunun. Güzelmiş. Beğendim. Peynirli. Güzel olur. Biraz yamuk. Biraz yamuk. İdare ederiz. İdare ederiz alışverişlerimi. Annemlerden geldim. Benim kızım da geldi.
Şuna bak burada.
Ne oldu? Ne dedi?
Tadıma bak.
Ne güzel. Neyse, alışverişlerimizi hemen şöyle bir çıkartalım. Soğan, yumurta, krem fresh baharatlı. Mine Blaubeeren aldım sana. Mini mozzarella. Yine krem fresh normal. Miley, bak şu tunfiş salatası makarnalıymış. Aldi'nin markası bu. Bir de bunu dene kızım. Bunlar daha uygun fiyatı biraz. O Sopike var ya onlardan. Ee, kayısı aldım.
Cheesecake, daim cheesecake orada görmüştük. Peynir. Evet. Nussknacker değil, bu defa Mandelknacker. <laughs> Bunların bademli olanını aldım. Şey, e, marul, kırmızı soğan, yine krem fraiche. Burada krema, bu şey için e, yemeklik krema. Labne peyniri. Ha, tamam. Şey yağsızını aldım zannettim. Burada e, turp, domates. Yine domates, bunları alırken bir ara çektim orada. Normal çikolata Miley meyveler için eritiyor diye ve böyle e, feta peyniri. Miley bu feta peynirlerini seviyor son zaman. Ve bu salatalık. Devam. Tost ekmeği. Bu normal ton e, balığı suyun içinde olan şey yapmak için bak e, yemeklik. Burada birkaç semiller işte. Bunların birazını annemlere e, orada yedik ya, orada bıraktım. Ekmek. Burada tatlılar. Şöyle. Burada yine tost ekmeği. Bir tane süt. Ton balığı salatasından yine. Ve arkadaşlar dört tane. Dört tane almışım. Yarı fiyatını arkadaşlar düşünün yani. Bu benim en sevdiğim müslilerden biri. Bakın bu bol böyle içi böyle cevizli, mevizli, fındıklı, böyle fıstıklı. Çok seviyorum bunları. Normal dört euro. Bugün Angebot'ta bir doksan dokuzdu. Ve burada böyle bu içeceklerden. Evet. Alışverişlerimiz bunlar. Aa, burada bir tane daha ton balığı. Benim kızım kütüphaneye gidiyor ders çalışmaya. Bu hafta kaç? Üç tane sınavı var. Onun için biraz e, değişiklik olsun diyor. Odasında hapslanıyor çünkü kızım. Hadi kuzum. Hadi bakalım, Allah'ım zihin açıklığı versin. Güzel çalış dersine. Bak bak. Ciao. İstikamet çilek tarlası. Kabımı aldım. Burada pilav var biraz. Onu da aldım. Annem alıp çilek tarlasına. Bak bak bak, vegan yapacağız, gel. Altay.
Altay. Anneye bak, die macht ihr eigenes Ding. Ja, ja, die ist voll. Die haut mir jetzt erstmal die Magen auf. Ne was gemacht? Toplayayım mı, toplayayım mı? Ver ben toplayayım aber der gibt her. Biraz arkaya gelsenize. Kadın dedi arkada voll viel var.
Evet.
Gelin.
Yürü, öne doğru yürü.
Ben de tutacağım.
E, beraber tutun. Dur, hadi tut.
Nein.
İyi tamam, beraber tutmayın. Bu kadar topladım. Bakalım kaç kilo gelecek. Bir kilodan fazla zannedersem. Kilosu dört euro elli sent yazıyordu. Ama bu da yeter bence. Bize yeter. Ama böyle gelip geçerken de böyle çilekleri görünce de dayanamıyorum. Bakın böyle bakıyorum aralarına. Birkaç tane daha atayım diye. Ama burada küçükleri var. Ama küçükler de lezzetli oluyor. Şöyle bakalım. Şunları. Ha, bu da, bu da güzelmiş. Şunu da atalım artık. Şunu da ağzımıza atalım. Bu tarafa çekim yapması zor oluyor güneş vurduğu için. İstediğin kadar ye. Doydum ama. Allah insan karnını ağrıtıyor. Bu kadar da yeter.
Okay.
Şavke.
Bunu.
Bunu heh. Ben Altay'ı aldım biraz burada. Annemlerin burada oyun parkı var. Oraya. Altay dur. Altay dur. Bak buraya da bir kişi oturabiliyor ama Altay ben oraya otursam çok ağır gelirim.
Neye?
O zaman sallanamayız. Bir tarafı çöker.
Neye? Buraya mı?
Hı hı. Oraya çocuk oturması lazım. Senin gibi böyle. O zaman güzel şavkın olur. Ama babaanne oturursa çok ağır olur. Mm-mm. Keine gute Idee. Güzel fikir değil. Değil mi kuzum? Küçücük bir park. Buraya hiç çocuk gelmiyor. Burada çocuk durmuyor mu? Allah'ım ya Rabbim. Bazen diyorum nerede bu çocuklar? Eskiden Altay burada çok çocuklar vardı. Hakan küçükken, Hakan on yaşına kadar bu çevrede durduk ya biz, tabii bu binalar başkaydı falan, her taraf başkaydı da. Ama çocuk çoktu.
Baba, baba ne?
He kuzum.
Çocuk mu? Şavkın
Evet, orada da şavkil var, evet. Altay, ben nasıl ineceğim buradan? Bak, sen kaldın diyor, gördünüz mü? Onun yanına çıktım buraya. Sen kaldın diyor, işte böyle. Dünya böyle bir şey. Lan Altay. <laughs> Altay yavaş, araba geliyor oradan kuzum. Du musst langsam machen. Allah'ım bu çocuk beni öldürüyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Tschüss. Tschüss. Şey, eskiden böyle arabalar ses çıkardı, arabanın egzozu patlak deniyordu. No. Karnıma ağrı girdi arkadaşlar. Tek benim değil. İlkay Hakan da aynısını dedi. Galiba biz çileği fazla kaçırdık. Orada tarlada. Ondan sonra da üzerine yemek yedik. Tabii ki karnım acayip böyle. Çok kötü oldum ya.
Benim kızım ne çabuk eve gelmiş, ne çabuk muffin yapmış. Bunları böyle açığa bırakmış bir de. Miley! Allah Allah. Neyse odasına bir bakayım. Midem o kadar ağrıyor ki size anlatamam. Hem karnım hem midem. Pijamalarımı giydim. Saat sekiz buçuk ben yatacağım arkadaşlar. Hani yediğimiz yemek olamaz. Ben yediğimiz yemek bilmiyorum yani. Ne yedik? Kuru şey yedik. Biber, kuru biber, patlıcan, çiğ köfte, çiğ köfte nereden çıktı? Allah'ım yarabbim. Çiğ köfte tabii, çiğ köfte bak. Ne dediğimi bile bilmiyorum. Çiğ köfte yedik. Başka ne vardı? Pilav vardı. Yani yemeğin bu kadar dokunacağını zannetmiyorum. Garanti çok yedim çilek. Ondan oldu arkadaşlar. Üzerine de yemek. Ama şimdi bir geçip yatacağım. Yeni bir gün, günaydınlar. Arkadaşlar sabah dört buçukta kalktım. Tabii akşam erkenden yatınca. Ütümü yaptım ama erken kalkınca ütümü yaptım. Bakın ütüm bitti, buraya koydum. Burada ütülerim. Oh ne güzel, bunları da halletmiş oldum. İyiyim bugün sabah, e, sabah dedim gece midemin, karnımın ağrısı geçti. Güzel uyudum ama hap yuttum, mide hapı yuttum da yattım. Yani çilek bence çilek dokundu ve birazdan şeye çıkacağım. E, diş doktoru randevum var. Şimdi bir hazırlanayım. Saçlarıma bu bunu almıştım. Göstermiştim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım saçlarımın şeyi, kıvırcıkları daha iyi tutacak mı? Şöyle uçlarını, sadece uçlarını sıkacağım ben. Öyle yazıyor. Islak saça veya kuru saça diyor. Bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Yaptım. Bakalım. Bir faydası olacak mı bunun? Şimdi bir de şöyle bir ağzımı yüzümü toparlayayım arkadaşlar. Ondan sonra da çıkayım. Evet. Birkaç lazım bir şey var, unutmuşum. Şu ne diyorlar, sil var ya, leke çıkartıcı, beyazlara ben ondan koyuyorum. Onu almayı unutmuşum. Çorapları falan yıkayacağım bugün. Cihan'ın başı çorapları da var ya, lekeleri çıkmıyor normal. O, o lazım. Başka ne lazımdı? Aklıma bir şey daha vardı arkadaşlar. Vallahi ben bir şey yazmadan unutuyorum. Unutuyorum. Onu halledeyim. Diş doktoruna gitmeden önce hemen. Vallahi diş doktorunda bir de dişlerim, bugün de dişim ağrırsa temizlerken kurcalarlarsa <laughs> o da var. Ondan da korkuyorum ama mecbur gideceğim. Önce bir şu dişlerim temizlensin. Arada bir aynaya geçiyorum. <laughs> Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu vlogumu bitireceğim. Yeni bir vlog başlayacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.